Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Vefa. Buradan ta bir yıl evvel 6 ay sonra attığım ilk video olarak Marcus Rashford'un videosunu atmıştım ya. Efsane geri döndü. Kafa topu oynayacağız. Ama ilk önce bazı ayarları yapmam lazım. Sizin için yapıyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer atarsanız sizinki 100 aboneye özel kendi mahallemi gezeceğim. Belki Yenişehir Yıldız Kent'e gideriz. Hatta iddia koyuyorum, belki Zirve Tokyo'ya kadar gidebilirim. Yani yapabilirsem yaparım. Ama bir saniye. Sadece birkaç dakikanızı alacağız. Bugün kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Eski hesabıma geri döndük. Bir saniye arkadaşlar, pardon. Nerede ya şu ayarlar? Hemen başlamamız lazım arkadaşlar. Oha, ama tabii ki bir saat bitiyor. Bir saniye arkadaşlar. Nerede ya bu? Hah, burada. Kapat. Evet. Sizin için şarkı açıyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi açacağım da. Nereye gitti ya? Olamaz. Olamaz. Yine gitti. Durun arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar. Olamaz. Ne oldu? Ha, burada. Bu YouTube müziğini çok seviyorum. Şimdi buradan en başa saralım. Gel lan buraya. Gel. Hey. Lan. Lan kavat, gel buraya. Vay, ben senin yapacağın. Lan. Arkadaşlar bir sorun var. Ha, geldi. Ekran geldiyse açılması lazım. Niye açılmıyor? Tövbe yarabbi. Gel lan buraya. Lan. Lan donuyor bu. Allah'ım yardım et. Shorts'tan alınan seslere basayım hele. Lan aç. Lan sana. Bir saniye arkadaşlar, biraz bekleyeceğiz de. Niye bu açılmıyor ya? Profil fotoğrafımı değiştirdim bakın.
Ah. Yaşasın. Tümünü göster. Bir saniye arkadaşlar ya, ne oluyor ya? Ben de dur. İstemiyorum kardeşim. Aha açılıyor. Biraz bekleyelim, hele geçeceğiz. Uy. 16 saniye. Para nasıl veriyorsun?
Özellikle Silvan ilçemizle ilgili çok büyük bir yani fabrika şu anda kurmayı düşünüyoruz.
Git sen nasıl fabrika kuracaksın? Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeyim. Toba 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 toba. Oh yeah baby. Stop it, stop it. Çok güzel oldu reis. Sizden maç yapalım şimdi. Oh yeah. Oh yeah. Coşun, coşun. Kudurun. Eskiden ben şampiyondum. Kafa topunu bıraktım diye çakallar basmış. Efsane geri döndü. Allahu Ekber. Hayır. Uf. Hayır. Aa. Yeter. Çoktu top. Göz. Gel. Hop. Görünmezlik. Oh yes, gol. Hop. Gol. Hayır. Olmadı. Gol. Gel buraya. Toba, toba, toba. Toba, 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 toba. Toba, toba. Şarkı bitti diye üzülmeyin. Yeni şarkı geliyor. Lan! 3-2 oldu. Snyder he. Snyder gel. Senin Durum. Hunga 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 what what be what what don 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 don. Hayır. Hayır. Gol! Ne oldu lan, ne oldu lan, ne oldu? Snyder! Ne oldu? Ne oldu? Diko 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 di watch. Sus. Lan. Nasıl buldunuz lan şarkıyı? Yorumlara yazın, bekleriz. Merak etmeyin. Oy. Ağlam istersen he. Beşiktaş sana bir çaksın şimdi. O sen bir. Merak etme. Yo hak. Hayır. Hayır. Yırık ya. Lan bir de dalga geçir gavat. Ama ne? Şerefsizin evladı ne dalga geçsen he? Ne evladı? Lan! Öyle gel he. Haydi aslanım. Oy. Sen kimsen lan? Oy. Vay şerefsiz ya. Yeter. Görünmezlik. Allahu Ekber. Yeni şarkımız birazdan geliyor. Yes! Reisler sizi seviyorum. Hudi. What to do, what to do, what to do, what to do. Ben kimsen lan, ben dalga geçiyorum. Hayırdır aslanım. Man yedi.
Do do do. En sevdiğim şarkı geldi. Aslanım ben kaybetmem. Yahu. Hayır. Lan. Lan. Oğlum kasıyor bu. Şerefsiz. Kasılma. Vay. Oğlum bak. 12 bir yeni bir. Hemen çık. Ben kaybettim arkadaşlar. Hepsi sizin için. 6. sıradayım. Sizin için bir şey yapacağım. Hayır. Paramız 5000. Bakalım ne yapabiliriz? Bir saniye arkadaşlar. Bu şarkıyı ben lazım. Tamam, bunu kaydetmem lazım. Oh, kaydettim. Bütün tomaları kaydedeceğim. Kaydet. Yeni oynatma listesi. Ronaldo. Ronaldo'nun torunu. Dun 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 dun. Ronaldo. Başka Ronaldo açıklama. G O A T Goat Keçi. Bitti. Gizlilik hesap açık. Heh, tamam. Oluşturduk.
Merak etmeyin, yeni şarkımız geliyor. Sizin için. Oo. Bu ne be? Ülker. Ülker'in reklamını yapıyorum. Lütfen Ülker abi.
Ayakkabı ve çantalarda sezon sonu indirimi İnciye
Ay senin. Arkadaşlar bu yalan söylüyor. Gariban ya. Fantezi, fantezi, watch me, watch. Lan ne yaptım ben? Olamaz. Ya yanlışlıkla yaptım. Nerede? Ha. Gitmemiş. Allah'ım. Sen korudun ya Rabbi. Merhaba Vefa. Bir git. Kardeşim istemem. Vay. Eğer gideydi ben batmıştım arkadaşlar. Aha geldi. Oha, bir sürü pop şarkısı var. Hangisini seçeyim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Bitti. Bunu seçtik. What the fuck? Bakın. Bunun ne anlama geldiğini anca alfalar bilir. Ay. Başka şarkı istiyorum. Ha geldi. Benim sevdiğim şarkılar geliyor. Lan.
Sei muito bem dessa mina, a peça nós já conhece. Sei muito bem dessa mina, a peça nós já conhece. Ela pode, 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 ela pode, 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 ela pode, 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 ela pode.
Mefacı mefacı. Çok güzel şarkı. Coşun, kudurun. Tüh, tüh. Bunu ben kendim yaptım. Of, reis karizma ya. Alfa erkek.
Reisler, ben bu videoyu kapatıyorum. Abone olun, like atın, her şeyi isteyin. Sondaki hangi oyunu oynamamı istiyorsanız onu yorumlara yazın. Sizden süper bir beğeni patlaması istiyorum. 100 aboneye özel mahalleyi de gezeceğim. Her şeyi yapacağım. Sizin için dünya turu bile yapacağım. Söz veriyorum. Ama 100 abone olduğumuzda. O yüzden görüşürüz. Tam 16'da kapatacağım.
Roda na roda. Fica melhor na fumando maconha. Roda, roda na roda na
Sü.
roda na roda na roda.